Yere bakan yürek yakar derler. Evli kadın, Haşim Bey gibi zengin kocası varken sen kalk Eşber abi için evden kaç.
Hadi kız uzatma artık, anladık işte.
Aa, kızma be, haber olsun diye söyledim de. Ben de şimdi gider bunu bütün mahalleye yayarım.
Canlı gazete mübarek. Hala aklın onlarda.
Sana benimle evlenir misin Ayhan desem, aklımın Eşber'de olmadığına inanır mısın?
Sahi mi? Sahi mi söylüyorsun?
Eşber oğlum, bu mektubu bir çocuk getirdi, Verda Hanım yollamış.
Sevgili Eşber, sizi mutlaka görmem lazım. Eski evimdeyim. Hoş geldin Eşber. Ben de seni bekliyordum. Hemen geldiğin için çok teşekkür ederim. O gece olanlardan sonra bir daha onunla yaşayamayacağımı anladım. Haşim benim hasta ve zayıf benliğimde korkunç bir hakimiyet kurmuştu. Korkuyordum, kaçamıyordum. Fakat seni tanıdıktan sonra daha kuvvetli olduğumu anladım. Ayrılmaya karar verdim. Bir kadın olarak bunları benim açmam doğru değil ama mecburum.
Öyleyse oyun bitti Verda Hanım.
Ne oyunu?
Aşk oyunumuz. Size beslediğim yakınlık, kocanıza beslediğim intikamın zoruylaydı. Haşim Bey evimizi çalmıştı, ben de karısının kalbini.
Bunları siz mi söylüyorsunuz?
Bana değil, kocanıza öfkelenin Verda Hanım.
Size kızmak mı? Ben size nasıl kızabilirim? Hayatı boyunca itilip kakılmış zavallı bir kadınım ben. Hiçbir zaman kızmaya, sinirlenmeye hakkım olmadı benim.
Neyse, uzun lafın kısası, Haşim Bey'e silah çekip hapse girmektense, sevdiği karısıyla arasına bir ihanet uçurumu açıp, onu bir ıstırap zindanına atmayı tercih ettim. Artık barışsanız bile, birbirinize bakan gözlerinizle beni görecek, hayat boyu işkence çekeceksiniz.
Demek böyle Eşber. Demek insanlar bu kadar alçalabilirlermiş. Kocam belki hırsızlık ederek evinizi çaldı. Ama sizin davranışınız onunkinden de kötü. Kocam silah olarak sahtekarlığı kullandı. Sizse suçsuz bir kadının kalbini.
Bu bir kan davasıydı Verda Hanım. Silah tercih edecek zamanım yoktu. Benden ne kadar nefret ederseniz o derece memnun olurum. Müsaadenizle.
Verda yavrum, unut olanları, dönelim evimize.